Bir soru daha var herhalde. Üçüncü sorusu var hanımefendinin.
Biz şimdi cenaze yıkıyoruz, kefenliyoruz. Son işinde eşler öldüğü zaman, tabii biz bayan yıkadığımız için eşi dışarıdan geliyor, ben eşimi görmek istiyorum diyor. Acaba erkeğin eşini görmesi uygun mu değil mi sizce? Bakamaz diyorlar. Bunu çok merak ediyorum bir de. Ona göre biz de davranalım istiyorum.
Yani hayattayken <laughs> bakıyordu, öldükten sonra niye bakamazsın yani? Eşi ismi üzerinde e, efendim eşine bakabilir, kadın kocasına bakabilir, koca karısına bakabilir. Hatta bazı rivayetlerde Hazreti Fatıma'nın yıkanmasında Hazreti Ali'nin içeride olduğu ve yıkanmayı organize ettiği şeklinde rivayetler vardır. E, tabii ki görür. E, Hazreti Peygamber'in de kadın akrabaları öldüğünde dışarıda durup içeriye talimat verdiğini, şöyle yapın böyle yapın dediğini elbette ki biliyoruz. Bu nedenle kadın kocasını göremez veya koca karısını erkeği, kocası, yani karşılıklı erkek karısını görebilir, kadın kocasını görebilir. Bir sakınca yok. Bazıları çok hassas davranıyorsa o kendi tercihleridir. Ama dini açıdan bir engel söz konusu değildir. Ee, annesini görür, bacısını görür, yani sevdiklerini görebilir elbette ki. Bir soru daha var hanımefendinin.
Bayanlar regl olduğu zaman cenazeye bakabilir mi, bakamaz mı? Veya yıkayıcı olan arkadaşlarımız da var. Bunlar cenaze yıkayabilir mi, yıkayamaz mı? Sizce uygun mudur? Bunu merak ediyorum. Söylerseniz çok sevinirim.
Regl olan bir hanımefendinin ölü yıkamasında dinen hiçbir sakınca yok. Neye benziyor o? Diyelim ki elinizde, elinizde bir kase var, bir su dolu bir e, güğüm var, eskilerin ifadesiyle, testi var. Onunla birine su döküyorsun ama sen e, reglisin yani. Şimdi o da abdest alıyor o suyla. Haram mı olur? Yani niye haram olsun? Su döküyor netice itibariyle. Suyu paylaşıyor. E, efendim, regl olan bir hanımefendinin e, ölü yıkamasında hiçbir sakınca yok. Orada bulunmasında hiçbir sakınca yok. Orada oturmasında hiçbir sakınca yok. Bunlar hiçbirisi dinen haram değildir. Ee, ölü yıkanan yerde herkesin abdesti olması gerekiyor mu? İyi olur ama şart değildir. Ee, kişi öldük, ölüyü yıkadıktan sonra yıkanmalı mıdır? Evet, kendisi de yıkanmalıdır. Ona da dikkat etmek lazım. Yani kişi ölüyü yıkadıktan sonra e, yıkanmakta, e, yıkaya, yıkayanın yani yıkayıcının, gassalın yani gusül abdesti almasında e, fayda vardır diye söylemiş olalım. Hem su sıçramış olabilir, başka şeyler sıçramış olabilir. Dikkatli olmakta fayda var diye söylüyorum. Cenab-ı Allah hepimize böyle bir günde Bir hocanın, bir gassalın elindeyken sağa sola döndürüldüğümüz, e, efendim temizlendiğimiz o günde bize merhamet eylesin. Bizi imanla ele ayağa düşmeden, en temiz şekilde günahlara batmadan, yanlış işler yapmadan huzuruna alabil, aldıklarından eylesin bizleri diye dua edelim kendimize efendim.